Alıntıları ve hayat hikayelerini okumak tıpkı geçmiş zamanların en iyi beyinleriyle sohbet ediyormuşsun gibi. Modern tarihin en aydın ve zeki adamlarından biri olan Mark Twain'le sohbet etmekten daha iyi ne olabilir? Bu hayat dersleriyle bilgiyi fırsata çevirin. Birinin sizin önceliğiniz olmasına izin verirken, kendinizin onun seçeneği olmasına asla izin vermeyin. Sağlık kitapları okumak konusunda dikkatli olun. Baskı hatası yüzünden ölebilirsiniz. İnsanları tanıdıkça köpeğimi daha çok sever oldum. Ne zaman kendinizi çoğunlukla aynı tarafta bulursanız bir durup düşünme vakti gelmiş demektir. Öfke içine döküldüğü her şeyden çok saklandığı kaba zarar veren bir asittir. Hatayı her zaman dürüstçe kabul edin. Bu yetkili kişilerin gardını düşürecek ve size daha fazla seçim yapma fırsatı verecektir. Doğruyu söylersen hiçbir şeyi hatırlamak zorunda kalmazsın. Gürültü hiçbir şeyi kanıtlamaz. Yalnızca bir yumurta yumurtlayan tavuk sanki göktaşı yumurtlamışçasına gıdaklar. Kırışıklıklar gülüşlerinizden arta kalan hatıralardır. Hakikat bir palto gibi sunulmalı, ıslak bir havlu gibi yüze atılmamalıdır. Kitap okumayan bir kimsenin okuma bilmeyene karşı bir üstünlüğü yoktur. Bankacılar size hava pırıl pırılken zorla şemsiyesini veren, iki damla yağmur düştüğünde de şemsiyeyi zorla elinizden alan kişilerdir. Tutkularınızı küçümseyen insanlardan uzak durun. Küçük insanlar hep böyle yaparlar. Ama gerçekten yüce insanlar sizin de yüce olabileceğinizi size hissettirirler. İnsan kendini sevdirmek için çok şey yapar. Kendini kıskandırmak için her şeyi yapar. Anneniz babanız hayattayken her zaman onların sözünü dinleyin. Bu uzun vadede en iyi politikadır. Çünkü eğer dinlemezseniz sizi zorlarlar. Ölüm döşeğinde sadece iki şeyden pişmanlık duyarız. Biraz sevildiğimiz için ve az gezdiğimiz için.
Çocuklara bol bol hediye veririz ama en değerli hediyeyi onlar için çok şey ifade eden kişisel birlikteliğimizi isteksizce veririz. Eğer her sabah canlı bir kurbağa yerseniz günün geri kalanında başınıza daha kötü bir şey gelmez. Giysiler insanı insan yapar. Çıplak insanların toplum üzerinde çok az etkisi vardır veya hiç etkisi yoktur. Ben 14 yaşında bir çocukken babam o kadar cahildi ki yaşlı adamın etrafta olmasına katlanamıyordum. Fakat 21 yaşıma geldiğimde hayrete düştüm. Bizim ihtiyar 7 yıl içinde ne çok şey öğrenmişti. Arazi satın alın. Artık bunu yapmıyorlar. Asla bir aptalla tartışmayın. İzleyenler farkı anlayamayabilir. Sigarayı bırakmak çok kolay. Ben yüzlerce kez bıraktım. Arkadaşlarınız ne kadar genç göründüğünüz konusunda sizi pohpohlamaya başladığında bu yaşlandığınızın kesin bir işaretidir. Her gün yapmak istediğin şeyi yap. Bu, görevini acı çekmeden yapma alışkanlığını edinmenin altın kuralıdır. Sağlığınızı korumanın tek yolu istemediğiniz bir şeyi yemek, sevmediğiniz bir şeyi içmek ve yapmak istemediğiniz şeyi yapmaktan geçer. Hayatınızdaki en önemli iki gün, doğduğunuz gün ve neden doğduğunuzu anladığınız gündür. Tüm hayvanlar arasında zalim olan tek kişi insandır. Eğlenmek için acı veren tek kişi odur. Asla bir aptalla tartışmayın. Sizi kendi seviyesine çeker ve sonra tecrübesiyle sizi yener. Koşullar insanı yaratır, insan koşulları değil. Öyle yaşamalısın ki öldüğün zaman tabutçu bile matem tutsun. Herkes ay gibidir ve hiç kimseye göstermediği karanlık bir yanı vardır. Kaybettiklerim arasından en çok aklımı özlüyorum. Cesaret korkunun yokluğu değil, korkuya direnmek, korkuya hükmetmektir.
Her güne hayatının en güzel günü olması için şans ver. Hiçbir erkek ve hiçbir kadın bir çeyrek yüzyıl evli kalana dek mükemmel bir aşkın ne olduğunu gerçekten bilemez. Her zaman doğru olanı yapın. Bu bazılarını memnun edecek, diğerlerini şaşırtacaktır. Yarın geride kalan hayatımızın ilk günüdür. Hiçbir söz vermemektense tutulmamış bir söz daha iyidir. Yaşamım boyunca birçok endişem vardı ve neredeyse hiçbiri gerçekleşmedi. Bu hayatta tüm ihtiyacınız olan cehalet ve özgüvendir. O zaman başarı kesindir. Affetmek, menekşenin kendisini ezen toprağa kokusunu bırakmasıdır. Ölüm korkusu yaşama korkusunun ardından gelir. Hayatı dolu yaşayan biri her zaman ölüme hazırdır. Mutluluğun tam anlamıyla kıymetini anlamak için onu bölüşecek birine sahip olmalısınız. Alışkanlıklar pat diye pencereden atılmaz. Onları diller dökerek merdivenlerden yavaş yavaş indirmeniz gerekir. İnsan ırkının gerçekten etkili bir silahı vardır. O da kahkaha. <laughs> Bir erkeğin ya da çocuğun bir şeye imrenmesini sağlamak için o şeyi elde edilmesi zor bir hale getirmek yeterlidir. Aynı yolu beraber yürüdüğümüzü sandığımız insanlar aslında bize sadece gidecekleri yere kadar eşlik ediyor. Açık sözlü olmak iyidir. En kötü ihtimalle sonradan kaybedeceklerini en başta kaybedersin. Genç bir kötümserden daha üzücü bir manzara yoktur. Bir erkeğin yaşı ne olursa olsun, düğme iliğine parlak renkli bir çiçek koyarak onu birkaç yıl küçültebilir. İnsanlar bize saygı duymadığında şiddetli bir şekilde güceniriz. Zira hiçbir insanın kendine saygısı yoktur.
Parasızlık tüm kötülüklerin köküdür. Gerçekleri bildiğimde yalan söyleyenleri dinlemeyi seviyorum. Vatansever ne hakkında bağırdığını bilmeden en yüksek sesle bağırabilen kişidir. Herkes ölmek zorunda olmamız ne kadar zor diyor. Yaşamak zorunda olanların ağzından çıkması garip bir şikayet bu. Beklenmedik para bir zevktir. Daha fazlasını beklediğinizde aynı miktar bir acıdır. Stoklarımızda yeterince ahlaki açıdan cesur adam yok. Ahlaki cesaret malzememiz kalmadı. Derin bir yoksulluk içindeyiz. Günaha karşı birkaç iyi koruma vardır ama en kesin olanı korkaklıktır. Bazı zor durumlarda, acil durumlarda, çaresiz durumlarda küfür, duanın bile sağlayamadığı bir rahatlama sağlar. Hayat kısa, kuralları çiğne, çabuk affet, yavaşça öp. Hakikaten sev, kontrolsüzce kahkaha at ve seni güldüren hiçbir şeyden asla pişman olma. Gerçek papucunu giymeden yalan dünyayı 3 kez dolaşır. İnsanlardan hoşlanıp hoşlanmadığınızı anlamanın onlarla seyahat etmekten daha emin bir yolu olmadığını öğrendim. Ülkeye sadakat her zaman, hükümete sadakatse hak ettiği zaman. Çeneni kapalı tutup aptal görünmek, çeneni açıp tüm kuşkuları ortadan kaldırmaktan iyidir. İnsanın gururu zahmete değmez. Her zaman gururunu kıracak bir şey pusuda bekler. Şüpheye düştüğünde doğruyu söyle. Deneyerek zorluklara dayanmayı kolayca öğrenebiliriz. Kendinizi neşelendirmenin en iyi yolu bir başkasını neşelendirmeye çalışmaktır. Cehalet bilgisizlik değildir. Cehalet bilmediğini bilmemektir. Kadın ve erkek arasında tam bir eşitlik sağlanana kadar hiçbir medeniyet mükemmel olamaz.
48 yaşından önce kötümser olan biri çok fazla şey biliyordur. 48'inden sonra iyimserse eğer, o zaman da çok az şey. İyi terbiye kendimizi ne kadar düşündüğümüzü ve karşımızdakini ne kadar az düşündüğümüzü gizlemekten ibarettir. Siyasette dürüst bir adam orada başka bir yerde olduğundan daha fazla parlar. Eğitim kafayı geliştirmek demektir. Belleği doldurmak değil. Meşgul olmak bir kişinin tek mutluluğudur. Hiçbir gerçek centilmen kadınların huzurunda çıplak gerçeği söylemez. Gerçeği buna layık olmayan insanlara asla söylemeyin. Gerekirse kıyafetinde dikkatsiz ol ama ruhun derli toplu olsun. Yaşlanmaktan şikayet etmeyin. Bu pek çok kişiye tanınmayan bir ayrıcalıktır. Akıllı bir insan üç şeyi asla kimseyle paylaşmaz. En içteki korkularını, geçmişteki pişmanlıklarını ve geç kalmak için en büyük mazeretini. Hayatın gerçek konforunu sağlayan küçük kolaylıklardır. İyi dostlar, iyi kitaplar, bir de huzurlu bir vicdan. İşte ideal hayat budur.